Dur abi dur dur vereceğim dur.
Seçimlerden sonra ülkede bir değişiklik oldu mu maddi olarak?
Bolluk geldi memlekete kardeşim. Bolluk geldi.
Yalan.
Erdoğan Erdoğan geldi mi bolluk geldi.
Yalan söyleme, Erdoğan gelin gelmesine bir şey demiyorum ama vallahi parasal sıkıntı var.
Huzur geldi memlekete.
Parasal sıkıntı var. Yalan, yalan, yalan.
En büyük
Hanginize inanalım? Biriniz diyor
Bana inan bak ben.
bu C H P'li, ben AK Partiliyim.
Hayır ya, onun alakası yok, ben doğru söylüyorum.
Bu C H P'li ben boşayacağım bunu atma dedim. Gitti attı.
Para bol mu?
yenge mi?
Yenge C H P'li, ben AK Partiliyim.
Seçimden sonra
Cumhurbaşkanından başka bu memleketi yönetecek adam yok.
Ama demo- demokrasi bu değil mi? Yenge C H P diyor, sen AK Parti diyorsun. Aslında demokrasinin...
En büyük Cumhurbaşkanı. Allah razı olsun Cumhurbaşkanından.
Sen ne düşünüyorsun yenge?
tamam, ben AK Parti'nin çalışmalarına katılıyorum. Çalışıyor adam, adam gibi görevini yapıyor diyorum ama yirmi seneden beri fazla değil mi başta? C H P, ben C H P diyorum madem C H P'li diyor. Benim hürriyetime kocam dahi olsa kimse karışamaz. Ben
Ya mutlaka öyle ama yirmi bir yıldan beri de AK Parti'yi seçiyor bu ülke. Onun sebebi sizce ne?
ama işte
Memlekette huzur var. P K K kalmadı. Her, her hafta bir şey tane şehit veriyordu kardeşim ya memlekete.
bak neden seçiyorlar biliyor musun?
Haftada bir şehit veriyordu kardeşim.
Cumhurbaşkanı gençlerden genç oluyor, çocukla çocuk oluyor, fakirle fakir oluyor.
Şimdi bir tane şehit geliyor mu?
Yer sorulan dahi oturuyor ya, onları hoş tuttuğu için.
Cumhurbaşkanı geldi. Bak P K K diye bir şey kalmadı. Her, her hafta bir şehit veriyorduk memlekette.
Tamam, ona katılıyorum bak.
Doğru söylüyorum ben.
Peki mu mua...
yirmi senedir bu adam ne yap ne yaptı da sen aynı adam övüyorsun ya? yirmi senedir
Ama yaptıklarını görmüyor musun sen?
ne ne yaptı?
Ya yolları kısalttı, dünya kadar şey yaptı adam, uçak yaptı, araba yaptı, bilmem ne yaptı. E Kılıçdaroğlu ne yaptı? Kılıçdaroğlu'nun arkası yok. Adamlar kalleşlik yapıyorlar.
Kılıçdaroğlu dürüst adam, dürüst adam ha.
Dürüst adam da niye caycayı verip de çıkıyorlar da yalnız bırakıyorlar onu?
Dü e, yalnız bırakırlar.
Yalnız kaldığı için yapamıyor bir şey.
Ha, yalnız kaldığı için bir şey yapamıyor.
Ötekini de dış memleketlerde destekliyor parasal bakımından. Adam parayla yapıyor her yeri. Parasız bir şey olur mu?
Fırsız, fırsız olsa yapardı. Fırsız değil.
Kardeşim bu memleketi bak, bu memleketi Cumhurbaşkanından başkası idare edemez.
Dürüst.
Haftada bir şehit veriyorduk burada. Paşa Camii'de cenaze kılıyorduk.
Peki o zaman bir şey soracağım.
Evet.
Cumhur, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o yaş ortalaması yaş, yaş ortalaması belli bir yaş e, ortalamasının üzerinde.
Evet.
Allah gecinden versin. Cumhurbaşkanı öldükten sonra ne olur bu ülkede?
Onun yanına daha iyi bir güzel bir adam gelir.
Gelir mi?
Cumhurbaşkanı koyar yanına. Bir adam yetiştirir o zamana kadar. Allah uzun ömür versin Cumhurbaşkanı'na.
Ya altı partiden yönetimler.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi e, Milli Piyango bilet e, tezgahının önündeyiz şu anda. E, eşi C H P'li, kendisi AK Partili. E, aslında demokrasinin en güzel tarafı da bu değil mi abi? Sen yengenin oy, kime oy attığına karıştın mı?
Karışmadım, karışmadım.
Karışmaz, karışmaz.
Karışmadım.
Herkes kendi özgür bir şekilde bu ülkede e, fikirlerini e, gördüğünüz gibi dile getirebiliyor. E, siz bir şeyler söylemek ister misiniz? Seçimlerden sonra ülkemizde herhangi bir değişiklik oldu mu yani?
Hiçbir şey olmadı. Olmaz da.
Olmadı olmaz da diyorsun.
Olmaz da. Olmaz da abi. Daha da kötüye gideriz.
Ülke bitmiş. Nereye düzelecek hemşerim ya?
Daha da kötüye gideriz.
Kasalar bomboş. Nereye düzelecek?
Para da olur lan.
E nere para dolu?
C H P gelse maaşını alamazsın. C H P gelse maaşını alamazsın lan.
Vallahi alamazsın billahi alamazsın. Sen kaç yaşındasın? Biz maaşları alamadık C H P geldi.
Ülke zaten bitmiş.
Ülke bitmiş diyorsun abi de bak herkes e,
Bitmiş.
Yok, para yok da nereden veriyor şimdiye kadar?
çarşıda. İnsanlar da alışveriş yapıyor. Bakma sen yani insanların.
doksan dokuzda deprem e, yardımlarını memur maaşı olarak verdi Ecevit.
Şimdi satacak atacak bir yer kalmadı. Tamam. Bit.
Ya satacak diye bir şey yok, ayrı konu. Sen maaşını alıyor musun ona bakacaksın. doksan dokuzda alamadı dev, e, millet yani maaşını alamadı.
Evet. De... Ama seçim bitti. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan kazandı.
Seçim bitti. Daha iyi olacak Allah'ın izniyle. Daha iyi olacak, daha iyiye gideceğiz.
Peki teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun.
Adam çalışıyor bak.